Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve hemen başlayalım. Evet, şu anda o karşımıza güçlü rakipler. Hadi bakalım kim kazanacak acaba? Merakla bekliyoruz. Hadi. Hadi. Hayır, sakın gol yemeyelim. Sakın gol yemeyelim. Şöyle attım. İşte bu. Hadi, ah be lan, beni de beni öldürdü ya. Hadi Dog. Hadi be lan, az daha atıyorduk ya. Yapma. İşte bu, helal lan Dog. Hadi hadi hadi. Hadi git. Hadi. Ah be lan, tam da vuracağım yere geldi Allah. Allah belanı ya. Neyse. Lan. Neyse, kırmızılardaymış. İşte bu. Kaçma kaçma, buraya gel. Ah be ya, kaçma ya. Oy, gol. İşte bu. İşte bu be. Ah hadi. Tamam, bir kişi öldürdüm. Hadi, hayır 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 hayır. Hayır ya. Ya bir gol yedik arkadaşlar. Hadi işte bu. İşte bu be. Üçünü de öldürdüm. Vurun. Hadi. Ya salak mısın ya? Abi üç kişiyi de öldürdüm ya. İşte bu. Ya. Abi ikinci golü yedik ya. Delireceğim. Olamaz ya.
Popping up and losers.
Dog. Abi iki kişi öldürdüm ya. Emekler hep boşa gidiyor deli. Lan tam da vuracağım zamanda geldin ya. Of. Hayır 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 hayır. Hadi. Ya vurun. Hadi lan. İşte bu. Bravo beyler.
Ya oğlum olamaz ya. İşte bu ıskaladı. Hadi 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 hadi. Vur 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 vur. Ya ne yapıyorsun ya? Ya yapma ya. 3-2 yenildik arkadaşlar. Neyse sağlık olsun. Bir kupa gitti. Evet, yeni bir karakter seçelim. Kim olsun? Lumi olsun.
Cat has my tempo.
Ve hemen başlayalım. Oo, karşıda Crow, El Primo, Nani var. Hadi bakalım.
Just get out of my way. Paradise obey.
Hadi be. Hayır, gol yiyeceğiz. Frank niye oynamıyorsun ya? Bir kişi eksik oynuyoruz.
Yes, I missed a beat.
Yapma, öldüm ya. Hayır. Evet arkadaşlar, maalesef 1-0 öne geçtiler.
Even the smallest cow has horns.
Ve gol. Roxy, bravo. İşte bu, Crow aldık. İşte bu. Hayır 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 hayır. Abi 2-0 öne geçtiler abi. 2-1 öne geçtiler ya. Hayır ya. Of. Yapma. Evet arkadaşlar, 3-1 yenildik maalesef.
Whoa, I flip you flop.
Oley'i mi alsam ya da yok yok ya. Şey alayım acaba, Squeak. Ya da yok ya, bu daha güzel. Şey alayım ya. Basket savaşını oynayalım. Bence bu haritada yani aha hadi ah be. Shelly son anda öldürdü beni.
Hadi. İşte hayır. Ya Dog nasıl ölmedin ya? Hayır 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 hayır. Ulti de boşa gitti ya. Neyse 2-0 önde, yapacak bir şey yok. O top bende. Ay vurdum ya. Vurdum ya. Of. Dur. Öl bir zahmet. Hadi öl ya. Öldürmem imkansız. Sen benim canım azdı. Hank. Hadi be Hank. Ya Dog ölürse de. Hayır. Yapma ya. Bir dakika hadi hadi hadi. Bir açı bulursam. Ya. Aslında üçlük sayı atmak için ultim de olması lazım da o. Üçlük denedim ultisiz. Maalesef başarısız oldu. Gidiyorum hadi. Tamam alta verdim pası. Ya Cin al o topu. Hadi Cin hadi Cin. Hadi ah be topa direkten döndü. Gidemem ki. Abi gidemem ya. Hem Penny'nin şeyi oradan, robotu oradan, şeylerden oradan, Shelly oradan olmaz ki. Hadi ya yap.